Parası olacak. Benim için. Banka kredini yarın ben iki tane sırayla mı yatırmaya başlıyorum? Çok ucuz bir şey olacak.
İzleye izleye yani yoksa uğraşmazsın yani. Koreografi yaptım kendim böyle eklemeden çıkarmadan. Yani kendi şeyime çevirdim olayı, öyle söyleyeyim.
İnşallah bundan sonra Ben çok geç Ben hastanede verdim de şeye verdim ya.
Sen ne yapıyorsun?
Bu hastalara.
Arabayı gördüm, mesaj geldi.
İyi yapmışsın.
6-7 ay olmuştu. Fazla da oldu.
İyi yapmışsın.
Süper, süper taşıyıcı var. Hiçbir şey Yine ben de hiç etkilemedim ya.
İyileşmesi gerekiyor. Ne zaman oldu? Akşam
Ne diyorlar ya? Ama işte o değil.
2 senedir yok herhalde. Güzel oluyor yani. Topluluk hoş oluyor.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
Şuhut İl Genel Meclisi temsilcisi olarak bugün kan bağış kampanyasına katıldınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Devamlı günümde oldukça 6 ayda bir, 5 ayda bir, 4 ayda bir kendimi iyi hissettiğim sürece kan vermek için geliyorum, sıraya giriyorum. Vatandaşlık görevimi yerine getiriyorum. Bütün halkımızı bekliyorum. Kan bir ihtiyaç. Bu da sağlığımız için de çok güzel bir şey. Kanımız yenileniyor, hücrelerimiz yenileniyor. Herkesi bekliyorum. Bu bir vatandaşlık görevi.